Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Elif Hanım'la birlikte size smoothie tarifi vereceğiz. Ee, normalde smoothie'nin meyveleri buzlu oluyor, buzluktan çıkıyor. Ama biz Elif Hanım'a yapacağımız için buzsuz yapacağız. Şimdi biraz sütümüz var. Sonra neyimiz var anneciğim? Ne bu?
Bak.
Çilek ve muzumuz var. Ve olmazsa olmaz şifa balımız var. Bir kaşık. Şimdi bir kaşık bal katalım. Sonra meyvelerimizi katalım. Evet. Oh, kafandan vurdun. Hep oraya kafanı vuruyorsun. Sonra kapağımızı kapatalım. Hı. Bas anneciğim. Bas anneciğim. <laughs> Tamam. Tamam artık. Kapağını. Güzel olmuş mu anneciğim? Afiyet olsun. Bunu e, muz, süt, bal karışımıyla yaparsanız e, çok enfes oluyor. Hem çocuklara vitamin deposu. Biz bugün bu kadar yaptık. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.
O, ona.
Evet anneciğim. Biraz daha bas. Anneciğim. Çok mu güzel olmuş? Ellerimize sağlık o zaman, çak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.